Evet sevgili arkadaşlar. Bir diğer ünitemizin adı ise Türkiye Tarihi. Şimdi şunu bir öğrenelim ilk başta. Türkiye tarihi dediğimiz olay ne ile başlar? Türkiye tarihi dediğimiz olay 1071 Malazgirt Savaşı ile başlar. Çünkü Türkler o savaştan itibaren Anadolu'ya girip yerleşmeye başlamışlardır. Şimdi kulaklar dört göz, kulaklar dört göz. Gözler dört başı mahmur olsun, iyi dinleyiniz beni. Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasının ardından Selçuklular Anadolu'ya komutanlar sevk etmişlerdir. Ve Anadolu'ya gelen o komutanlar küçük küçük devletçikler kurmuşlardır. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam devletlerine biz tarihte birinci beylikler diyoruz. Pek önemli oldu mu arkadaşlar? İlla da sorusu vardır. Çünkü biz bu birinci beylikler sayesinde Türkleşip Müslümanlaşmaya başladık. 5 tane birinci beyliği illa bileceksiniz. Ama öncelikle bu beylikler hangi olayın ardından kurulmuştu bir hatırlayalım gene. Malazgirt Savaşı'nın ardından kurulmuştu. 5 beylik sırasıyla. Anadolu'da ilk kurulan Türk beyliğinin adı Saltuklulardır. Saltukların kurulduğu yer ise Erzurum'dur. Bunun sorusu sorulmuştu. Erzurum ve çevresini Türkleştirip Müslümanlaştıran ilk devlet Saltuklular. Bu cepte kalsın, okey miyiz arkadaşlar? Anadolu'da kurulan ikinci beyliğin adı ise Mengücekler. Mengücekler de Tarık Mengüc'ün atalarıdır. Şakşuka Tarık. Mengüceklerin kurulduğu yer ise Erzincan, Kemah, Divriği. Bu üç bölge. Şimdi Mengücekler deyince kaderiniz gibi şunu bileceksiniz. Mengüceklerin yaptırmış olduğu çok ünlü bir tarihi miras vardır. Mengüceklerin ünlü eserinin adı Divriği Ulu Camii'dir. Pek önemlidir. Fakat bu cami tabi Anadolu ilk camisi değil. Sadece ne dedim? Mengüceklerin yaptırmış olduğu bir eser. Divriği Ulu Cami. Önemi de şudur. Bu cami Anadolu'nun ilk külliyesidir. Külliye demek ortasında cami olmak koşuluyla caminin etrafına yapılan başka başka yapılar topluluğudur.
Demek ki bu caminin yanında bir de Darüşşifa vardır mesela. O yüzden de ilk külliye diyoruz. Kapış mıyız? Bu önemli. Öte yandan Divriği Ulu Cami bir de Anadolu'da UNESCO'nun ilk defa koruma altına aldığı eserimizdir. Bu eser 1985 yılında koruma altına alınmıştır. Tamam mı? Divriği Ulu Cami. Üçüncü beyliğimizin adı ise Danışmentliler. Değerli arkadaşlar, Danışmentliler bir hayli büyük coğrafyada kurulmuşlardır. Kayseri, Tokat, Sivas, benim memleketim, Türkiye'nin en güzide şehri olan Amasya, bu bölgelerde kurulmuş bir beyliktir Danışmentliler. Şimdi sınırları geniş, farkında mısınız? Bunun da meşhur cümlesi şudur. Sınırları en geniş Türk beyliği Danışmentliler, birinci beylikler içerisinde. Vallahi aslına bakarsanız ÖSYM Danışmentlilerden şunu soruyor. Danışmentliler Anadolu'nun ilk medresesini yaptırmışlardır. İlk medreseyi Anadolu'da bunlar yaptırdı. Bunların yaptırmış olduğu bu ilk medreseye Tokat Niksar Yağı Basan Medresesi denir. Tokat'ın Niksar ilçesindeki Yağı Basan Medresesi. Anadolu'da kurulan dördüncü beylik ise Artuklular. ÖSYM bunu sora sora soramaz oldu arkadaşlar. O kadar sever bunu sormayı Artukluları. Bir kere Artuklular Mardin, Diyarbakır, Elazığ'ın Harput ilçesi bugünkü ve Batman'ın Hasankeyf bölgesinde kurulmuş bir beyliktir. Diyarbakır, Batman, Elazığ, Mardin coğrafyasının meşhur beyliğidir. Artuklar bence bir soru adayı. Neden? Son zamanlarda siyasilerimizin de ağzından düşmeyen bir adam vardır. Bakınız buraya şimdi. Artuklularda yaşamış ünlü bilim adamının adı El Cezeri'dir. Bu adam kesinlikle bir soru adayıdır. El Cizreli. El Cezeri, okey miyiz? Adamın özelliği şudur. Evet, Artuklar'da yaşadı. Cizreli, Şırnaklı, El Cezeri, en büyük özelliği dünya tarihinde ilk defa sibernetiğin kurucusudur. Sibernetik, siber kekilli ile karışmasın. Sibernetik iletişim, ulaşım, haberleşmeye verilen genel bir isimdir. Oldu mu arkadaşlar? Sibernetik.
El Cezeri'nin bir diğer özelliği ise dünya tarihinde ilk defa robotik araçlar yapan bilim adamımızdır. El Cezeri. Robot, robot. Suyla çalışan robot yapmıştır adam. Rüzgarla çalışan robot yapmıştır. Okey miyiz? Abdest alma robotu yapmıştır. Mesela taharet robotu yapmıştır. Ciddi söylüyorum. Robotik araçları ilk defa yapan kişi El Cezeri'dir. El Cezeri'nin ünlü kitabının, ünlü kitabının adı ise Otomata. Otomata. Heh, evet. Okey miyiz? Otomata ne Çinlisi adam, Şırnaklı ne Çinlisi. Heh. Anadolu'da kurulan 5. 1. Beyliğin adı ise Çaka Beyliği. Bunu da sordular 2012'de ön lisanslara. Çaka Beyliği de İzmir'de kurulmuştur. Şimdi İzmir'de kurulursan illa ayağını mayağını neye değdirirsin? Denize. Ha, Çaka Beyliği Türklerde ilk defa denizciliği başlatan beyliktir. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi kulaklar dört göz olsun. Çaka Beyliği 1081 yılında kuruluyor. Ve onların kuruluş yılı günümüzde deniz kuvvetlerimizin de kuruluş yılı kabul ediliyor. Bunu demiştik biliyorsunuz. Çaka Beyliği'nin Bizans'ı bir deniz savaşında yendiğini biliyoruz. Pek önemli bir savaş adı vereceğim şimdi. Çaka Beyliği'nin Bizans'ı yendiği ünlü deniz savaşının adı Koyun Adaları Savaşı'dır.
Koyunhisar'la karışacak.
1096 Koyun Adaları Savaşı'dır. Okey miyiz arkadaşlar? Önemlidir bu. İşte bu Koyun Adaları Savaşı'nda da Çaka Bey'in kendi kurduğu donanması mevcuttur. O yüzden de ilk Türk donanmasını kuran da kim kabul ediliyor? Çaka Bey kabul ediliyor. Bitti gitti. Efendim, şimdi Türkiye tarihinin bir başka bölümü ise Türkiye Selçuklu. Ama nasıl? Demin saydığım birinci beylikleri tek tek ortadan kaldırarak onları kendine bağlayan devletin adı ise Türkiye Selçukları. Diğer adıyla Anadolu Selçukları'dır, oldu mu? Bütün birinci beylikler bunlara bağlanmıştır. Türkiye Selçukları ya da Anadolu Selçukları'nın kurucusunun adı Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. Biliyorsunuz Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın mezarı eskiden Suriye'deydi. Yarın Cavit Hoca anlatır size onu. Tamam mı? Geçen sene yanılmıyorsam, yanılıyorsam düzeltiniz. Geçen sene Şah Fırat operasyonuyla şu IŞİD'den kaçış yaptık. Tehlikesinden dolayı türbeyi, mezarları Kobani bölgesinin, Suriye'nin Kobani bölgesinin Eşme köyüne getirdik. Tamam mı arkadaşlar? O Süleyman Şah, bu Süleyman Şah. Peki.
Yurda niye getirmiyorlar habire sınırda?
Hayatım şimdi onu yarın anlatsın size hocanız. Bizim bir antlaşmamız vardır. 1900 Ankara Antlaşması. Antlaşma maddesine göre mevzudur. Efendim, Türkiye Selçuklu'nun kurulduğu yer ise Türkiye. Türkiye'nin İznik bölgesi oldu mu arkadaşlar? Ve bunların ilk başkentinin adı da İznik'tir. Türkiye Selçuklarının ikinci başkentinin adı ise Konya'dır. Ve yıkılana kadar da Konya onlara başkentlik yapmıştır. Bize bir de şunu sorarlar. Bu adamların başkent değiştirmesinin sebebi. Türkiye Selçuklarının döneminin en tehlikeli olayı Haçlı seferlerinin başlamış olmasıdır. Ve birinci Haçlı Seferi sırasında İznik'i kaybediyoruz. Konya'yı başkent yapmak zorunda kalıyoruz. Yani başkent değişikliğinin sebebi Türkiye Selçuklarında birinci Haçlı Sefer oldu mu arkadaşlar? Efendim, Türkiye Selçuklarının kurucusu kimdi? Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Bir sürü hükümdarı var Türkiye Selçuklarının. Her hükümdarın da bir ya da iki önemi var bakınız. Bir diğer hükümdar ise birinci Kılıç Arslan. Önemi de şu. Birinci Kılıç Arslan döneminde başkent İznik'ten Konya'ya taşınmıştır. Anlaştık mı? Başka da bir şey yok.
Kılıç Arslan.
Bir diğer hükümdar ise birinci Mesud. Birinci Mesut'un en büyük özelliği. Birinci Mesut Anadolu Selçuklularında ilk parayı bastıran hükümdardır. Birinci Mesut'un bastırdığı para bakır paradır. Bir ülkenin parasının madeni değeri ülkenin zenginliğini de gösterir. Bakır fakir. Okey miyiz daha? Henüz zengin değil. Peki. Bir başka hükümdarları ise artık yükselme dönemini başlatan hükümdar olan ikinci Kılıç Arslan. Allah Allah soru adayı. Arkadaşlar, ikinci Kılıç Arslan döneminin en population, affedersiniz İngilizcem ısrar ediyor, en önemli olayı 1176'da Bizans'la yapılan Miryakefalon Savaşı'dır.
Kılıç Arslan.
İkinci Kılıç Arslan'ın yaptığı savaş, Bizans'ı yendiği savaş Miryakefalon Savaşı'dır. Bu savaşta Anadolu kesin olarak Türk yurdu kabul edilmiştir. Biz o yüzden Miryakefalon Savaşı'na Türk, ne demiştik oraya bakayım? Ha, yurt tutan savaşı demiştik, hatırlıyor musunuz? Peki.
Bir başka hükümdar ise 1. Gıyasettin Keyhüsrev. İsimler de bir tuhaf olmuş, farkında mısınız? Efendim, 1. Gıyasettin Keyhüsrev için şunu diyeceksiniz. Bu hükümdar Antalya'yı fetheden hükümdardır. Antalya, Antalya. Ermenilerden fethedilmiştir Antalya hem de. Antalya neyi geliştirmek istiyor bu adam Antalya'yı fethedip? Hangi denizciliği, hangi bölgenin Akdeniz ticaretini geliştirmek istiyor? 1. İzzettin Keykavus ise bunun da önemi Sinop'u fetheden Türkiye Selçuk hükümdarıdır. Sinop'u fethetmiştir. Amaç ne burada da? Karadeniz ticaretini geliştirmek. O eski İpek yolunu bir daha canlandırmak istiyor. Değerli arkadaşlarım, 1. İzzettin Keykavus döneminde ise Anadolu Selçuklularının ilk tersanesi kurulmuştur Sinop'ta. İlk tersane. Tersane demek biliyorsunuz donanma, gemi yapım yeridir. Sinop'ta kuruluyor, oldu mu arkadaşlar? Yükselme döneminin son hükümdarı ise 1. Alaaddin Keykubat'tır. Bu adamı şöyle bil. 1. Alaaddin Keykubat dönemi Anadolu Selçuklarının en parlak dönemidir. En güçlü zamanıdır. Önce unutmadan şu bilgiyi vereyim, unutuyorum çünkü. Alaaddin Keykubat döneminde Alanya alınmıştır. Alanya, eski adı Alaiye imiş. Günümüzde Alanya olmuş. İşte Alaaddin Keykubat Alanya'da ise Anadolu Selçuklarının en büyük tersanesini yaptırıyor. İlk tersane Sinop'ta kuruldu. İlk en büyük tersane ise Alanya'da kuruldu. Anlaştık mı şimdi? Yine Alaaddin Keykubat döneminde sevgili arkadaşlar, Harzemşahlarla Yassı Çemen Savaşı yapılmıştır 1230'da. Demin anlattık ya. Bu savaşta Harzemşahları zayıflatıyor bizimki. Moğollar da gelip Harzemşahları tamamen yıkıyorlar. Meşhur Yassı Çemen'i Alaaddin Keykubat yaptı. Peki. Efendim, Anadolu Selçuklarının artık hani hep vardır ya meşhur, en güçlüden sonra bir daha güçlü gelmiyor demiştik. Yıkılma sürecinin meşhur hükümdarı ise 2. Gıyasettin Keyhüsrev'dir. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Adamın adını pek bilmiyoruz ama farkındaysanız dönem olayları önemli ama. 2. Gıyasettin Keyhüsrev döneminin ilk önemli olayı Baba İshak ayaklanmasıdır. 1240. Şimdi şöyle ezberle, şöyle öğren, sınavınıza az kaldı çünkü. Baba İshak ayaklanması Anadolu'nun ilk dini isyanıdır. Okey miyiz? Bu isyan böyle bir isyan. Size bir de küçük bir şey, anekdot, pratik bilgi. Baba ifadesi Şii mezhebinde olur.
Ve Şii mezhebinde baba şeyh anlamındadır. Yani mesela ben burada anlatmasam bile başında içinde baba geçen bir isyan görürseniz anla ki Şii isyandır. Zaten dini de Şii isyan. Şii mezhebi de İran'ın mezhebidir. Demek ki bütün babalı isyanları kim kışkırtıyor? İran. Anlaştık mı? Örneğin mesela Kanuni Sultan Süleyman döneminde Baba Zünnun isyanı çıkmıştır. Nasıl bir isyan demek ki? İran kışkırtmalı Şii bir isyan. Anlaştık mı? Bütün babalara koyabilirsiniz bunu. Baba 1, baba 2, baba 3. Evet. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminin son olayı ise Köse Dağı Savaşı. Yazık. Şimdi bizimki yazık. Baba İshak ayaklanması için uğraşırken ordusu da güçsüzleşiyor. Moğollar da bunu fırsat bilip Sivas'a kadar geliyorlar. Sivas'ta meydana gelen meşhur Anadolu Selçuklusu'yla Moğolların savaşına biz Köse Dağı Savaşı diyoruz. 1243. Bu savaş önemli. Köse Dağı Savaşı'yla Anadolu Selçukları siyasi birliğini kaybetmiştir. Yani devletin içinden devletler doğmuştur sevgili arkadaşlar. Biz Köse Dağı'dan sonra Anadolu Selçuk'un içinden doğan o devletlere ikinci beylikler diyoruz. Birazdan göreceğiz, oldu mu? Bak unutma. Birinci beylikler Malazgirt'ten sonra kuruldu. İkinci beylikler ise Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kuruldu. Şimdi tabii bunları bilmeden mümkün değil. Asla sizi bırakmam. Çünkü hepsi soru adayı. Anadolu Selçuklarının birkaç tane ünlü kültür özelliğini vermek istiyorum. Öncelikle Anadolu Selçuklarında ekonominin temelini oluşturan kavram ahilik ya da ahi teşkilatıdır. Ne olur bu hep soru adayıdır. Lisanslara da soruldu bu sene. Fütüvvet diye. Şimdi Ahi Teşkilatı'nın kurucusu Kırşehirli Ahi Evran'dır. Tamam mı? Necdet abi senin memleket. Kırşehirli Ahi Evran. İkincisi de Ahi Teşkilatı'nın kurucusu Kırşehirli Ahi Evran ama bu teşkilatın merkezi ise Kayseri'dir. Bak bak Kayseri'ye bak orada. Şimdi Kayseriler de bir şey yazacaklar bana YouTube'dan. Efendim. Efendim. Peki nedir bu Ahi Teşkilatı? Lütfen iyi dinleyiniz. Ahi Teşkilatı tanım yapıp Müslüman Esnaf Birliği demektir. Şimdi şu tanımın üzerine Allah rızası için soru sorsa Ahi Teşkilatı'na gayrimüslim girer mi? Giremez. Tanıma bak tanıma. Müslüman Esnaf Birliği. Okey miyiz arkadaşlar? Bugünkü TÜSİAD gibi, MÜSİAD gibi düşününüz bunu. Müslüman esnaf arasında işbirliğini sağlamak için, yardımlaşmayı sağlamak için, esnaflar arası destek olabilmek için kurulan bir esnaf örgütüdür bu. Ahi Teşkilatı pek de kıymetlidir. Ahi Teşkilatı'nın bir de kolları vardır.
Ahi Teşkilatı'nın en büyük kollarına biz şuna bir Bacıyanı Rum kolu. Ahiliğin bir koludur. Bacıyanı Rum Anadolu'nun ilk kadın teşkilatıdır.
Hatta Osmanlı.
Bacıdan gelsin. Tamam mı? Kırşehirli Ahi Evran'ın eşinin kurmuş olduğu bir teşkilattır. Bacıyanı Rum. Ahi Teşkilatı'nın ikinci kolu ise Abdalan-ı Rum. Bunu tabii kendimiz zannetmeyin. Abdalan-ı Rum dervişler kolu demektir. Müslümanlığı yaymak için kurulmuş bir eski dervişler kolu. Ahi Teşkilatı'nın bir diğer kolu ise Gaziyan-ı Rum. Gaziyan-ı Rum'un öbür adı Alperenler. Tamam mı? Savaşçı erkekler, yiğitler demek. Bunların da amacı cihat yapıp Müslümanlığı yaymak, korumaktır. Bu saymış olduğum Ahi Teşkilatı'nın üç kolu Osmanlı Devleti'nin kurulmasına da hizmet eden teşkilatlardır sorulur, soruldu zaten.
Erdoğan söylüyor zaten.
Evet, dikkat etmek lazım, evet. Peki. Efendim bakınız şimdi Anadolu Selçuklarında edebiyat ve tarih diye bir başlık atmışım. Şu adamları bir anımsayalım Anadolu Selçuklarında. Mevlana Hazretleri. Yani bilmeyen yok. Hollywood'da filmi çekiliyor şu anda. Brad Pitt oynayacak Mevlana'yı. Evet, evet, evet. Rumi ismiyle. Okey miyiz arkadaşlar? Biz çekemiyoruz ama bildiğiniz gibi. Efendim, Mevlana bilmeyen var mı? Mevlana'nın en önemli bilinen eseri Mesnevi. Bunun yanında ise daha birçok eseri var mesela. Mesnevisi var. Fihi Mafih diye bir eseri var. Mektubat diye bir eseri var Mevlana Hazretleri'nin. Tamam mı? Divanı Kebir diye bir eseri var. Ve son eseri de Mecalisül Sabah. Evet, Sabah Tümer'le kadar. Mecalisül Sabah. Hacı Bektaş Veli. Ah ah. Bunların da hepsi aynı zamandalar ki seçilmiş insanlar. Hacı Bektaş Veli ise biliyorsunuz Bektaşiliğin lideridir, önderidir sevgili arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli'nin en ünlü eseri ise Makalattır. Eline, beline, diline hakim ol demiştir. Ben de el bel kolay da dil, ona hakim olamıyorum. Yunus Emre tanıştırayım. Yunus Emre ise Anadolu'nun en önemli halk ozanıdır. Halk şairidir. Anadolu'da ilk defa hümanistliği başlatan kişidir Yunus Emre. Hümanizm insan sevgisi demek. Yunus Emre ile özdeşleşmiş en önemli eser Risaletün Nushiye'dir. Okey mi? Soruyorlar hep. Güncelde soruyorlar bunu, moda oldu.
Evet, bunların hepsi. Risaletü Nushiye. Nasihatlar kitabı demek. Efendim, Hoca Dehhani.
Divan.
Ha, Hoca Dehhani bir edebiyatçıdır. Ben pek anlamam. Divan edebiyatının kurucusudur. Böyle ezberledim. Evet. Muhittin Arabi, anam şunu geçen sene soracaklar dedik. Ertuğrul dizisinden dolayı sorulmadı. Belki bu yıl sorulur. Muhittin Arabi aç parantez İbnül Arabi. Okey, meşhur. Ertuğrul dizisinde var ya arkadaşlar. İzlediniz mi o diziyi? İzleyin siz, ilk kuşağı izleyin. Aşkı, Kara Sevda'yı mı izliyorsunuz Star'da? Evet. Heh. Aşklardan anlamazcıyım ben. Evet, onu izliyorum. <laughs> Bir de Kuriş. Peki. Muhittin Arabi ise Anadolu'daki en önemli tasavvuf liderlerimizden birisidir. Bizim meşhur Ertuğrul Gazi'nin de akıl hocası diye bilin yeter. Evet. Lalası gibi bir şey yani. Aşık Paşa. İsmi de pek güzel, doğru mu? Asik Paşa. Efendim, Aşık Paşa da bir edebiyatçıdır. Hem de önemli bir edebiyatçı. Kırşehirli bu da. Aşık türbesi var değil mi orada? Aşık Paşa'nın ünlü eserinin adı ise Garipname. Aşık Paşa Garipnamesini bizzat Türkçeyi korumak için, Türkçe konuşup yazmayanları eleştirmek için yazmıştır. Bu yüzden soruyor ÖSYM. Türkçe'ye sahip çıktığı için. Ahmet Gülşehri, o da Kırşehirlidir. Ahmet Gülşehri ise Felekname diye bir eser yazmıştır. Felekname. Der ki Ahmet Gülşehri bir şiirinde, felek seninle mahkemem var, ıssız derelerde geçirsem elimi, hakime hekime salmam ben seni, ıssız derelerde geçirsem elimi der. Ne derdi varsa felekle. Bir yakalasam diyor, belki orada bir enayi halledeceğim. Nihayet akıl edebildiniz alkışlamayı. Memnuniyet. Evet. Caca Bey. Bu da bir soru adayı. Kırşehir'de. Hep oradan çıkmış, kıskanıyorum. Efendim, Caca Bey Anadolu Selçuklarının yetiştirmiş olduğu en önemli bilim adamıdır. Ve Caca Bey Anadolu'nun ilk astronomi uzmanıdır Türk İslam tarihinde. Yine Caca Bey Anadolu'da ilk rasathaneyi kurmuştur. Anadolu'da Uluğ Bey'le karıştırma, Orta Asya'daydı. Anadolu'nun ilk rasathanesi. Adı Kırşehir Rasathanesi. Bugün orası Caca Bey Medresesi olarak biliniyor. Oldu mu arkadaşlar?
10 numara bir şey. Geçenlerde televizyondan birisi belgeselini yeni yayınladı ve bomba. Caca Bey Medresesi'nde rasathanede orası bir özlem evi. Amerika'da geçen sene 10. gezegeni buldu biliyorsunuz. Adını bilmiyorum. 10. bir gezegen. Caca Bey Medresesi'nde 10. gezegen 800 yıl önce vardı, biliniyordu. Gezegenlerin şeyi vardır Caca Bey Medresesi'nde. Sıra sıra. Merkür, Venüs, Cattır, Cuttur diye. 10 gezegenin 10'unun da şekli var Caca Bey Medresesi'nde. Yani 10. gezegen 800 yıl önce biliniyormuş Caca Bey tarafından. Amerika'da geçen sene buldu, dünyaya kalktı, yeni bir şey buldular diye. Maalesef biz farkındaysanız değerlerimizi tanıtamıyoruz, farkında mısınız? Önemli bir şey değil mi şimdi? 10. gezegen orada biliniyor olması çok önemli bir şey. Evet ama işte tanıtım yok, reklam yok. Anadolu Selçuklu'nda yetişmiş iki de tarihçiden bahsetmek istiyorum. Birisi Ravendi, birisi de İbni Bibi. İkisi de Bibi hala demek. Evet. İkisi de tarihçi değiliz. Geçiniz. Çünkü eserleri Ravendi tarihi, İbni Bibi tarihi diye geçer. Evet. Bak geldik şimdi ikinci beyliklere ama dikkat etmenizi istiyorum. Cevap veriniz bana. İkinci beylikler hangi tarihi olayın ardından kuruldu? Kösedağ Savaşı. Peki hangi devletin içinden doğan devletler bunlar? Anadolu Selçukluların içinden doğan küçük küçük devletçikler bunlar. Beylik diyoruz. Efendim, birer ikişer ifade etmek istiyorum. Kurulduğu yeri bileceksiniz ikinci beyliklerden. Denizci mi değil mi? Öyle bileceksiniz. Karesi oğulları Balıkesir Çanakkale'de kuruldu. Anam o zaman nedir bu adam? Denizcidir. Osmanlı'ya bağlanan, Osmanlı'nın ele geçirdiği de ilk beyliktir. O zaman arkadaşlar Osmanlı denizciliği kimden öğrenmiş? Karesi oğullarından. Germiyanoğulları ise Kütahya. Kütahya'da kurulmuşlardır bunlar. Önemi de şudur. Germiyanoğulları Osmanlı'ya topraklarını çeyiz yoluyla katmıştır. Bak! Bizim 1. Murat oğlu Yıldırım Beyazıt'a Germiyanoğulları Beyliği'nin kızını alıyor.
Unuttum. Gelmiyor.
Kız da çeyiz olarak Kütahya'nın birçok kısmını Osmanlı'ya veriyor. Kıza bak kıza. Bizimkiler Kaneviçe kenarıyla geliyorlar. Evet. Onu da ayda bir naftalinleyip naftalinleyip duruyoruz sandıkta. Ne yapacak? Kıza bırakacak. Evet. Benim kız evlenene kadar 2300 olur.
O zaman da evlilik kalkar ortadan gibime geliyor. Çeyiz kalkar daha doğrusu. Evet. Hamitoğulları. Isparta. Isparta eşittir Hamitoğulları, para eşittir Hamitoğulları. Evet, Hamitoğulları da topraklarını Osmanlı'ya para karşılığında satmışlardır. Okey miyiz?
Nerede oturur?
Aydın oğulları. Nerede kurulmuş Aydın oğulları? Helal olsun. Vallahi billahi bayılıyorum siz bu zekanıza. Ay nasıl da ay yemek göz. Aydın'da kurulmuştur. Şöyle biliniz, Aydın oğulları Anadolu'nun en güçlü denizci beyliğidir. Sorabilirler. Aydın oğullarının yetiştirmiş olduğu ünlü denizci Umur Bey'dir. Umur Bey, Umur Bey. İdo'da var Umur Bey 1, Umur Bey 2. Okey miyiz? Umur Bey Aydınoğulları'nın hem hükümdarıdır hem de ünlü denizcisidir. Bir de arkadaşlar bizim her ikinci beyliğimizden mimari eser yok. Bak ben onu size söyleyeyim. Ama Aydınoğulları'ndan var. Aydınoğulları'nın ünlü mimari eserin adı Efes İsa Bey Camii'dir. İzmir'in Selçuk ilçesinde Efes İsa Bey Camii. Küçücük bir yer, kutu gibi. Bir cuma namazını kıldım da orada. Dar. Şöyle selam veriyorsun adam. Böyle selam veriyorsun. Ne yapayım dedim, en son hani şeyi dinledim hutbeyle, farzı kıldı, son sünneti. Allah büyüktür. Evet. Saruhan oğulları sevgili arkadaşlar. Dar yerler. Vallahi dar yer. Saruhan oğulları. Manisa. Manisalar sarı marı bir şey olur. Ay onlar bana yardıracak yemin ediyorum. YouTube'dan. Manisa göz bebeğimizdir. Saruhanoğulları Manisa'da kurulmuştur fakat denizcidir. Çünkü bir süre sonra İzmir'i de ele geçirmişlerdir. Evet. Karamanoğulları en popüleri değil mi arkadaşlar? Konya, Karaman, Ermenek civarının meşhur beyliğidir. Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Tamam.